Atılgan geç kaldık hadi.
Yeliz, şunu unutma ki hayatta okuldan daha önemli şeyler de var.
Ne gibi mesela?
Sevgi gibi, sarılmak gibi, öpüşmek gibi.
Aynı zamanda bu gibi durumlar için çok güzel ünlemler de var Atılgancığım.
Ne gibi?
Mesela böyle çüş gibi, avcunu yalarsın gibi.
Ya hayret bir şey ya. Yani öpüşmek sadece bize yasak sanki. Bütün dünya çatır çatır öpüşüyor. Bize hala öpüşemiyoruz. Ben bunu anlamıyorum.
Hadi geç kaldık hadi.
Yeliz, okul çıkışı sinemaya gidiyoruz değil mi?
Tamam gidiyoruz. Ama kimseye görünmememiz lazım. Zaten çocukların gözü üstümde.
Hayret bir şey. Kan davası sanki ya.
Neyse. Evet, önden buyurun Atılgan Bey.
Ne?
Ya İstersen beni kucağına al, birlikte girelim okula. Ya görünmememiz lazım diyorum.
Tamam tamam.
Ben sana göstereceğim.
Pikaçu, onu bunu bırak da kardeşim. Dün akşam sizi nasıl taklaya getirdiler? Tam 4 tane salladılar be. Sağdan soldan ortadan. Gelen geçen attı ya. Ben böyle bir şey görmedim ha. En son kulübeden ben geliyordum. Beşik kafayla çakıyordum ha. <laughs> Davumu gördün mü davumu? Sinirden ajandasını yere atıp üstünde tepindi adam ya.
Saçma sapan konuşma oğlum. 2 gol buz gibi ofsayttı. Geri kalanları da hakem atıyordu ki utanmasa atacaktı.
Öyle mi Ersun Yanal? Her şeye cevabın var senin değil mi?
Ben içeceğim ya.
Ya oğlum biz yenildik. Sen niye içiyorsun ki?
Harbi. Ortega. Kardeşim sen Fenerbahçe kadrosu na yakın bir isim olarak nerede seyrettin kardeşim maçı?
Nerede izleyeceğim be kopilim? Çekirdek şekli tribündeydim.
He.
Üzülme be kardeşim. Bunu bulamayanlar da var. Mesela ben hayatta tribünden seyredemiyorum. Ablam seni o savaş meydanına göndermem diyor.
Ya rahat ol be kardeşim. Ben sana yaparım bir tane yan sanayi tribün, eğlenirsin. Şş oğlum. Sen de şöyle her şeyi takma kafana ya. Nasıl olsa girersin kadroya. Bak ben her şeyi takıyor muyum? Rahat olacaksın bu oğlum. Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Allah! Fenerbahçe! Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, karşı takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans Fener, evet, şut ve gol.
Dur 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 dur. Sizin marşın arada sözleri değişti galiba. Ben yakalayamadım.
Yok abi, sözlerin değiştiği falan yok da. Bu atom karınca bir şeyler okuyor galiba.
Şu not geldiğinden beri bu sapık kim okuyor?
Yok abi, yok elimde.
Ver, ver. Sene ver.
Var abi, elimde kağıt var. Sizden gizlim saklım var abi. Al, kağıt var elimde. Niye? Kopya işte. Kopya hazırladım.
Ne kopyası lan? Bugün sınav mı var? Kimin yiyorsun?
Ulan dur, dur bir dakika.
Al, al elinden şu an.
Çok, abi, bir dakika. Çok güzel numaram var abi. Sermet Erkin'den öğrendim. Bakın elimde gördüğünüz boş bir kağıt. Küçük kağıt parçası gördüğünüz gibi abraka. Aha.
Oğlum bu kağıdı yuttuğuna göre kesin bir şeyler saklıyor bu.
Ne saklayacağım abi? Tamam abi, gerçeği açıklıyorum. Açım abi. Acımdan yedim en sonunda kağıdı. Veh be! Bunlara 2 kuruş borç vermediğiniz için protesto niteliğiyle yaptım abi. Verdim kendimi selüloza. Evet.
Sen hakikaten nankör kedisin ya. Sana kim borç vermedi lan bugüne kadar ha?
Çevir çevir çevir. Çevir abi çevir.
Çevir ya.
Günaydın kızlar. Günaydın Barbie'cik.
Bakın bende ne var?
Ne güzel. Yani bunun anlamı ne?
Nişanlandım.
Aa, çok mutlu oldum senin için. Berk bana evlenme teklif etti. Ne zaman?
Çalıştırın saksıyı arkadaşlar. Afet Hoca'ya sıkı bir hediye almamız lazım.
Evet.
Arkadaşlar öyle bir hediye alalım ki Afet Hoca eskiler apışıp kalsın.
Yok abi, bu böyle olmayacak. Gidip birkaç tane dükkan falan dolaşalım bari ya.
Dolaşalım dolaşmasına da benim gitmem lazım. Ankara'dan abim gelecek. Haliyle evde bir bayram havası. Annem babam şöyle hep beraber oturalım diyoruz.
Ya ben de gelemeyeceğim. Yani teyzem hasta, yanında da benim kalmam lazım.
Aa, geçmiş olsun Rahmiye.
Sağ olun arkadaşlar, kusura bakmayın. Hani ben de gelmek isterdim ama ne yapayım?
Ya ne yapacağız? Ben de abim askere gitmeden son bir kez göreyim diyorum.
Abi senin abi askerlik yapmamış mıydı ya?
Yapmış mıydı?
Yapmamış mıydı?
Bu sefer paralı yapacak canım.
Nasıl yani?
Neyse parası vereceğiz. Tekrar askerlik yapacak. Bunda ne kötülük var?
Kaça yapıyor askerliği?
Neyse arkadaşlar benim çok acelem var. Gideyim abimi göreyim. Haydi görüşürüz.
Hadi benim de kaçmam lazım. Bay bay. Melek Kiraz hadi bay bay. Kusura bakma.
Bunlar concon ha. Ya biz Afet Hoca'ya hediye alacağız diye eylemlerimizden vazgeçiyoruz. Kavgamızı bırakıp geliyoruz. Ay bunlar 2 dakikada satış ha.
Yok yok. Hiç dert etme, kesin bir şeyler buluruz biz. Kesin ya.
Bugün başıma böyle bir şey geleceği belliydi. Hep bu Mart'ın yüzünden.
Şş, abi şey gidelim caddeye. Vallahi en güzel ürün orada. Çok güzel böyle mağazalar falan. Süper.
Abi siz neredesiniz ya?
Buradayız ya. Allah Allah. Ne? Ya beyler. Şu Afet Hoca'nın 24 Kasım'la olan ilişkisini bir düzene koyacağız değil mi? Öğretmenler Günü falan.
Vallahi ben düşündüm de hala hiçbir şey bulamadım.
Farkındasınız değil mi? Çömezlerden daha sağlam bir şey almamız lazım.
Evet yani. Öyle çiçek alıp da hadi görüşürüz hocam diyecek değiliz herhalde.
Doğru. Yani mesela çocukluğuna inelim. Değil mi abi? Neleri beğenir Afet Hoca? Sen daha iyi bilirsin.
Ne bileyim abi, düşünmem lazım.
Ha, öyle mi? Ne bileyim abi, düşünmem lazım. Ulan şu düşünme işine de ekstra kılıf uyduruyorsunuz ya, uyuz oluyorum ya. Yok ya normalde ben düşünmem de hadi şimdi düşünesim geldi de ben bir düşün.
Abi!
Arif, sen iyi misin abi? Kendinde misin yani? Bir bak ya.
Ya ne bileyim abi, öyle bir sıkıntı yaptım birden. Demek ki birikti, size patladı.
Abi birikmesin, hiç kafa karıştırmayalım. Aramızda tartışalım, bulalım abi, sonuca gidelim. Yoksa işi olanlar olabilir abi, değil mi?
Çok haklısın Kopil'cim, çok haklısın. Yani böyle aramızda işi gücü olan arkadaşlar olabilir.
Yok. Bir dakika, bir dakika, şimdi nereden çıktı bu iş güç?
Betoncuğum olabilir.
Yok arkadaş, kimsenin işi gücü yok bu akşam. Şu Afet Hoca'nın hediye işini çözmeden kimse bir yere gidemez.
Otur otur otur. Sen söyle bakayım kimin işi varmış Arifciğim?
Abi benim hiçbir işim yok. Kendimi tamamen bu göreve adadım. Kopil kardeşimin de bir işi yok galiba, değil mi? Değil mi kardeşim?
Yok yok. Var benim işim. Var. Babaannem. Babaannem çok kötü ya. Ya bunalıp bunamanın eşiğinde abi, çok kötü. İlaçlarını da veriyoruz ama muayene gerekiyor.
Beyler!
Sağlık, sağlık.
Bu çocuk konuyu dağıtmaya çalışıyor, birisi müdahale etsin.
Kopil, babaannenle ne işin varsa sonra hallet abi.
Ya arkadaşlar, aslında benim de gitmem gerekiyor.
Eleman, adam satmak delikanlı bozar. Bunu biliyorsun değil mi? Hem senin ne işin var?
Şimdi annemin temizlik yapacağı tutmuş. Şimdi kadıncağızı yalnız bırakmak olmaz. Yorulur. Benim de yardıma gitmem gerekiyor. Öyle yani.
İki tane çıt çıtımız oldu. Nasıl olacak?
Nasıl olacak abi? Telefon iletişimin en güzel yolu abi. Telefonda haberleşeceğiz, konuşacağız, değil mi? Sen bana kontör atarsın kardeşim, çay yaparsın, cevapsızı bırakırsın, ben seni geriye ararım abi. Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ay, hadi, hadi, Hadi canım.
Kolay gelsin, konuşalım, edelim.
Yok böyle bir şey.
Neyse arkadaşlar, artık biz bakacağız başımızın çaresine. Versene bana da.
Ya arkadaşlar, bana öyle geliyor ki bu hediye mevzusunu